Hocam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Bugünkü işlem hakkında biraz detay verebilir misiniz?
Bugünkü hastamız kronik migren hastası. Bu ağrıyla baş etmek için gereken her şeyi yapmış. Botoks yapılmış, baş arkasından gom blokajı yapılmış, üstüne radyofrekans yapılmış. Maalesef uzun süre bir fayda sağlayamamış bunlardan. Çeşitli profilaktik ilaçları da kullanmış. Bu nedenle bu hastamıza baş arkası sinirlerine, ki onlara biz gom sinirleri diyoruz, onlara kriyoablasyon tedavisi yapacağız. Umarım bu tedaviden fayda görür.
Sağ olun hocam, işlemde başarılar.
Teşekkür ederim.
Forty-five seconds left.
kırk beş saniye.